Kubadabad Sarayı biraz gözlerden uzak kalmış bir yer. Oysa bin dokuz yüz altmış altı yılından bu yana bir on yedi yıl hariç sürekli kazıları yapılmış. ellili yıllarda Konya Müze Müdürlüğü tarafından keşfedilip ortaya çıkarılmış bir yer. Burası tabii görecek çok fazla bir şey yok. Saray oldukça tahrip olmuş, harap durumda ama hem Beyşehir Gölü hem çevre hem de buraya gelirkenki köyler oldukça enteresan. Bize bu saray hakkında detaylı bilgiyi yine meşhur Selçuklu tarihçisi İbni Bibi veriyor ve buranın o gölün kenarındaki güzelliğinden bahsediyor. Sultan Alaaddin Keykubad da bu güzellikten etkilenmiş olmalı ki buraya bir saray yapılmasını istiyor ve mimarı Saadettin Köpek tarafından. Belki soyadı size biraz tuhaf gelebilir ama hani biz bugün ne yazık ki böyle eşek gibi, ayı gibi hayvanları kötü anlamda kullanıyoruz, haksızlık ederek. Ama Artuklulardan bu yana köpek adını ve soyadını görüyoruz. Önemli komutanlarda da görüyoruz. Çünkü sadık, bağlı anlamına kullanılan bir sözcük. Yapılan araştırmalar buradaki kazılarda sarayın tarihini bin iki yüz otuz beş yıllarına veriyor. Birinci Alaaddin Keykubad'ın otuz yedi yılında öldüğünü düşünürsek bu saraydan çok fazla yararlanamamış gibi anlaşılıyor. Bu aynı zamanda Konya-Antalya yolunda demin bahsettiğim gibi önemli bir durak. Zaten Alaaddin Keykubad da burayı Alanya seferi sırasında buluyor, beğeniyor. Olasılıkla o zaman buraya çadır kuruluyor tabii ve bu saray burada yapılıyor. O zaman sarayın etrafında büyük bir yerleşim, bir şehir gelişiyor. Ancak on dördüncü yüzyıldan sonra bu saray terk ediliyor. Tamamen kaderine bırakılıyor ve buradaki o Kubadabad denilen yerleşimde giderek küçülüyor, küçülüyor, bir köy halini alıyor. Şarköy yani şehir köyü halini alıyor ve günümüzde de biraz yeniden büyüyerek Yenişar Bademli olarak hayatına devam ediyor. Kubadabad Sarayı hemen Beyşehir Derebucak yolundan Beyşehir Gölü'ne doğru saptığınız zaman Gölyaka Köyü'nün hemen kenarında konumlanmış ve burada en kuzeye doğru bir kayalık alanın üzerine konumlandırılmış ki yapılan kazılarda burada bir Tunç Çağı yerleşimi olduğu da saptanmış. Ancak bu detaylı bir şekilde henüz araştırılmadı ama olasılıkla burada bir Hitit yapısı, belki bir Hitit sarayı da olabilir. Daha önceki bölümleri izlemiş olanlar hatırlayacaktır. Hititlerin de on dördüncü yüzyılda hemen Beyşehir'in yanında Eflatun Pınar'da önemli bir su anıtları var. Şimdi gidelim Büyük Saray'ın içindeki kalan detaylara biraz bakalım.
Beyşehir Gölü'nün güneybatı kıyısında, Anamas Dağları'nın eteğindeki ovada, göle doğru çıkıntı yapan tepeyle Tunç Çağı Höyüğü çevresine yayılan Beyşehir Kubadabad Sarayı'nın kalıntıları, çevre ve iç surlarla bunların içinde yer alan yirmi yapı kalıntısından oluşmaktadır. Bu yapıların ilk göze çarpanları Büyük Saray, Küçük Saray ve göl kıyısındaki Kayıkhane'dir. Kubadabad Sarayı, Konya Müze Müdürü Mehmet Zeki Oral'ın, İbn-i Bibi'nin Selçuknamesi gibi eserleri okuyarak yürüttüğü araştırmalar sırasında tespit edilmiş, bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında Ankara Üniversitesi adına Profesör Doktor Katerina Otto Dorn tarafından kazıları sürdürülmüş ve Otto Dorn'un Kaliforniya Üniversitesi'ne gitmesiyle kazılar on üç yıl kesintiye uğramıştır. bin dokuz yüz seksen yılından iki bin on altı yılına kadar kazılara değerli hocamız Profesör Doktor Rüçhan Arık başkanlık etmiştir. iki bin on yedi yılından bu yana da Doçent Doktor Muharrem Çeken bilimsel heyetin başkanlığını yapmaktadır. Kubadabad Sarayı kazılarında ele geçen eşsiz çiniler bugün Konya Karatay Müzesi'nde sergilenmekte ve sarayın o günkü ihtişamını gözler önüne sermektedir.
Şimdi Büyük Saray olarak adlandırılan yapıdayız. Tabii ki yapının birçok mimari elemanı günümüze ulaşmamış ama yapılan kazılarla bu sarayın o biz Gazneliler döneminde gördüğümüz, Orta Asya'da prototipini gördüğümüz saraylardan esinlendiğini söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde Osmanlı döneminde daha sonra hem Edirne'de hem İstanbul'daki Topkapı Sarayı'nın da bu modellemeyle yapıldığını da söyleyebiliriz. Hep vurguluyoruz ki gerçekten de on üçüncü yüzyıl Selçuklu dönemi daha sonra Osmanlı'ya örnek olacak bütün kurumlarıyla, sadece mimari değil müziğiyle, edebiyatıyla, devlet yapısıyla bir dönemi oluşturuyor. Bugün kalmamış ama yapılan araştırmalardan anlaşıldığına göre bir taç kapıyla giriliyor, bir eyvanla, yani, yani üç tarafı kapalı, üstü kapalı bir oda ki Anadolu'da bu mimari yaygın olarak hala kullanılıyor. Ondan sonra bir taht odası var.
harem bölümü olarak adlandırılabilecek bir bölüm var ve birçok odalar var. Büyük saray hemen arkasındaki küçük saraya da bir yolla bağlanmış. Duvarlarda devşirme olarak kullanılmış bazı blokların Hitit döneminden kaldığını anlayabiliyoruz. Daha henüz demir metalinin olmadığı ve taşların taşla düzeltildiği zamanlardan burada bir Hitit yapısı olabileceğinden daha önce bahsetmiştim. Onun detaylarını da görüyoruz. Şimdi buradan Küçük Saray'a devam edelim ki o biraz daha iyi korunmuş durumda.
Selçuklu çağının ünlü tarihçisi İbni Bibi, Kubadabad'ın kuruluşunu şöyle anlatıyor. Alaaddin Keykubad'ın Antalya-Alanya seferinde, o zamanki adıyla Buhayre-i Gurgurum, bugünkü Beyşehir Gölü kıyısında konakladı. Burada süt gibi tatlı, suyu yeşil renkli bir göl vardı. Üzeri kadifenin kıvrımları gibi dalgalarla dolu göle hayran olan sultan, Mimar Saadettin Köpek'e güzellikte cennete benzeyecek bir saray yapılmasını buyururken, parlak zekasıyla binanın planını çizerek onun üzerinde açıklamalar yaptı ve sarayı resmetti. Onun üzerine Saadettin Köpek, güzel görüntü yerleri, iç açıcı havuzları bulunan, kemerinin kavsi yüksek, göğün çatısıyla yarışan, çok süslü, geniş ve çok eşyaya sahip olan köşkleri kısa bir zamanda sultanın emrine uygun olarak yaptı.
Kubadabad'da Büyük Saray, Küçük Saray ve Tersane en çok görülebilecek yapılar ya da tanımlanabilecek yapılar. Demin size Hitit dönemi devşirme malzemesinden bahsetmiştim. Küçük Saray'da da bol miktarda Roma ve Bizans devşirme malzemesi var. Demek ki anlıyoruz ki o Tunç çağından Selçuklu dönemine kadar burada sürekli bir yerleşim olmuş. Hem Büyük Saray hem Küçük Saray'da yapılan kazılarda ortaya çıkan o Selçuklu döneminin muhteşem Çini eserleri de bugün Konya'daki Karatay Çini Eserleri Müzesi'nde izlenebilir. Buradan yönümüzü Antalya'ya çeviriyoruz. Elbette ki o antik güzergahı, Selçukluların da kullandığı güzergahı kullanarak önce Tolhan'a, sonra Kesikbelen'den Kargıhan'a ve Akdeniz'e kadar ulaşacağız.